Tamam. Hangi erik dalı karakterisin? <laughs>
<laughs>
Eğlenceli yayınlarla izleyenleri KK Tufan'a doğru sürükleyen yaptıkları trollerle insanlara yok artık dedirten.
Ya bu foto ne? Bu foto.
Oğlum ne güzel açıklamış lan insanlar. Bazen güldüren bazen düşündüren Erik Dalı ekibinden hangisi olduğunu öğrenmek ister misin? O zaman hadi testi çözelim. <laughs> Kaç yaş?
Ya bu foto ne kanka bu? Lan oğlum o zamanlar yakışıklıydık filandık da yani. Hani bunu da atmayın yani.
22-25. Ben kendime göre şey yapıyorum, tamam mı? Çözüyorum. Bu renklerden hangisi sana yakın?
Allah Allah ya. Yok bana göre yap.
Sarı, mavi, <laughs> yeşil, pembe, turuncu, siyah.
Hayır yapma. <laughs> Yapma.
<laughs> Oğlum pembe bana yakın yani bu renkler arasında. Mavi, mavinin tonları turkuaz rengi çünkü benim kanalımın rengi. Eray hangi renk sana yakın? <laughs>
<laughs> Ya. Baba beni artık sal. Gözünü seveyim ya.
Bu orospu ya yeşil ya siyah görüyor ki zaten. <laughs>
<laughs>
Birisi seni kızdırdığında ne yaparsın? Fotoya bak, fotoya. Ağız dolu söverim. Hiçbir şey yapmam, susarım. Orayı hemen terk ederim. Karşıdakine mantıklı açıklamalar yaparım. Bu hiçbirimizde yok.
Bir.
Arkadan bir müzik açar, ortamı yumuşatırım. Direkt kişiyle dalga geçmeye başlarım. <laughs> Direkt kişi.
Bir, son, son, son. Son, son.
Boş bir arazide uyandım ve çıplaksın. İlk kimi arardın? Jurox, Zeus, Eray, Cyber, Ali, kendine müzisyen. Boş bir arazide ama bu şimdi ben oğlum ben kendine müzisyen olduğum için yani ben olmasam beni arardım. Anladın mı cümleyi?
Ya bu adam hasta. Bu adam kendini övmek için yer arıyor.
Oğlum kötü bir şey. <laughs>
Bugün diyor ki ben bugün bak bugün diyor ki ben laktoz süt içmiyorum falan diyor. Özge'ye soruyor bir de yok öyle bir şey ha.
Kemal.
Hep laktozlu süt içiyormuş amına koyayım.
Ben bu teste her isim sorduğunda Kemal dedim. Ben Kemal olmak istiyorum dedim.
He.
İlk Kemal'i arardım dedim. Cyber çıktı.
E tamam işte oğlum, sen kendi düşüncelerinle yaptığın için cyber çıktın, anladın mı? Bak Eray.
Ben Kemalciyim aga, biliyor musun?
Tamam oğlum sakin ol, şunları yaptırtmayın bak işte.
Devam et.
<laughs> Şöyle ben galiba çıplak uyansam ya bu pişlerin hepsi dalga geçer, ben Emre'yi arardım ya. Bunların hepsine malzeme veririz amına koyayım.
<laughs> Ben
Eray sen beni niye bozdun bugün Özge'yle? Ya şimdi çocuklar falan böyle ben Ali'yi falan bıraktım ya arkadaşlar.
ya oğlum yalan söylüyorsun.
Dedim kahve söyleyeceğiz Starbucks'tan, şey yapacağız. Ben dedim aşkım laktozsuz mu içiyordum ya dedim.
Özge yo normal süt dedi.
Ya.
Sonra Eray'a döndüm, dedim ki ya ben badem sütü içiyordum değil mi ya falan dedim. Soya sütü falan.
Ya oğlum böyle bize sen niye bize artistik yapmaya çalışıyorsun amına koyayım?
Oğlum bir durun bir.
Ben onu anlamadım.
Lan ne var oğlum, içemiyorum ben de içemiyorum da. Vallahi kötü geliyor şey. Aşkım soru işte. Oğlum kendisi sevgilim oluyor ya benim. Hani kendisi ondan birbirimize izniniz varsa bir aşkım falan diyebilelim arada bir.
Yo.
Allah Allah.
Bir little bile yeter ki bana.
Yok Kemal dur dur.
Arkadaşların seni nasıl tanımlar? Mantıklı, komik, doyumsuz, sempatik, sinirli, eğlenceli.
Bu kavga istiyor.
Arkadaşlarım beni mantıklı tanımlamaz,
Doyumsuz.
Doyumsuz, doyumsuz kanka.
komik tanımlar, doyumsuz tanımlar, sempatik tanımlar, sinirli, erik dalı, eğlenceli.
Yok kanka, doyumsuz.
Doyumsuz mu?
Doyumsuz. Değil mi Eray?
Doyumsuz.
Doyumsuz ya Kemal.
Doymuyor muyum? Doymuyorum ha bir türlü.
Doymuyorum.
Doymuyor amına koyayım.
Sokakta yürürken yardıma muhtaç birini gördün, ne yaparsın? Görmezden gelir yoluma devam ederdim. Cebimdeki bozukluklardan biraz verirdim. Cebimde kalan son paranın hepsini verirdim. 100 lira verirdim. Bir banknot para <laughs> bırakırdım. Yemeğe götürür ve dertlerini dinler, çözüm üretmeye çalışırdım.
Sen net en alttaki bu arada.
Ya, evet en alttaki Kemal bu arada.
Yemin ederim sen en alttaki, bak gözümün önünde canlandı o sahne ya. Sen direkt en alttaki.
<laughs> Abi sen uyuyor. Erik dalında kimin yerinde olmak isterdin?
Benim.
Ben kesinlikle kendimin ya. Ben vallahi çok seviyorum.
<laughs>
<laughs>
Kendine mi senin yerine vallahi iyi seviyorum ya. 10 numara.
Oğlum sen biraz bana özeniyorsun da bak ha, Kemal ona göre.
Ben de Kemal seçtim. <laughs>
<laughs> Bu süper güçlerden hangisine sahip olmak isterdin? Şekil değiştirmek, ışık hızında hareket etmek, yiyip yiyip kilo almamak, görünmez <laughs> olmak, ölümsüz olmak, zihin okumak. Uf, çok zor oğlum bu ya.
Ya zihin okumak çok yorardı be kanka.
O yorar da onu istemem.
Niye diğerleri yormuyor mu amına koyayım?
Ölümsüz olmak da çok yorardı.
O da en son hadi ölmek istersen yani, anladım. Herhalde benim ışık hızında hareket ya.
<laughs> Sen yiyip yiyip kilo.
Ben hep hani şeyi de istiyorum.
O da çok yorar oğlum.
Manyak mısın oğlum?
Kemal sen yiyip yiyip kilo alma amına koyayım.
La o kadar koşacaksın kanka.
Ay,
Sen şekil değiştirmek. Her kalıba girersin bak, köşesizsin.
Ben zaten o aynı zaten öyleyim.
Gerçi var, sende var, o var, o var.
Var da bu şekilde istediğim gibi şu an şekil değiştiririm yani.
Ama görünmez olmak da işine yarayabilir bak dışarı çıktığında.
Yok. Görünmez olmak istemezdim oğlum. Ben görünür olmayı seven bir adam.
Işık hızında hareket edip ne yapacaksın?
Oğlum manyak mısın? Flash gibi artistik yapardım.
Mutfağa gidemezsin ki bir kere o kadar hızlı.
Lan öyle değil.
gerizekalı frenler kendini amına koyayım.
İstediğin zaman ışık hızı. Aynı öyle. İstediğin zaman oğlum.
İstediğin zaman yazmıyor da.
Hayır oğlum, öyle bir şey mi var ya?
Ya ne yapacak her dakika amına koyayım telefon.
Allah Allah, aynen. Son olarak bir günlüğüne bir hayvan olabilseydin bunlardan hangisi olurdun?
<laughs> Rakun.
Rakun.
Yok lan, o bir günlükte hep öyle ya. Başka bir şey seç.
Aa doğru, başka bir şey seçmen lazım.
Ya sizin sikerim belanızı ha.
<laughs> Ayse sen Cinox çıkacaksın.
Allah Allah.
Rakun seç de sen kendin çık.
Ama o kadar merak ediyorum ya, ben rakun da olmak isterdim ha.
<laughs> O kadar muhabbetini ettiniz ya. Bak. Adam geldi ya adam. Evet, kendine müzisyen hoş geldin. Sen çok komik bir o kadar da troll bir insansın. Ama bu komiklikler trollerin ardından o kadar duyarlı ve duygusal bir insan var ki anlatılmaz yaşanır. Ailene ve arkadaşlarına çok değer veren, sevdikleri için her şeyi yapmaya hazır birisin. Bizden tavsiye, dikkat et, üzerler seni. Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Kemal.
Oldu mu?
Başa al. Şimdi bak ben çıkınca bana ne koymuşlar onu biliyor musun sen?
Ne o? Bakayım.
Bir başa al. Al başa.
He, söyle tek tek.
Söylüyorum.
Ne?
Bekle bir gelsin.
La orospu bilmiyor musun?
Sen biliyorsundur benim yaşımı zaten.
Ben niye üstünler ya?
Arkadaşız.
Ben senin yaşını biliyorum ama zaten şey. 22-25 senin ya.
Biliyormuş lan.
Arkadaşsınız oğlum siz. Cyber bilecek tabii amına koyayım.
Evet, arkadaşlığımız pekişti bak.
Arkadaşım sen mavi rengi seversin.
Rengimi de biliyor, onu da biliyor.
Bak. Burada <laughs> sen ağız dolu söversin.
Doğru.
<laughs>
Söver vallahi söver, ben biliyorum yani.
Severim, severim.
Söver söver.
Ama sen müzik açarda garanti olsun.
Oo, kesin müzik açar lan. Doğru diyor. Bu salak ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben ne?
Oturuyoruz ya, en kötü telefondan müzik açıyor. Mesela yürüyoruz bir yerde, telefondan müzik açıyor. Manyamış lan.
Ben müziksiz duramıyorum arkadaşlar.
Duramıyor duramıyor.
Gerçekten sürekli müzik dinliyorum ben gerçek hayatımda.
Vallahi duramıyor adam.
Ronaldo niye geri dönmedi ya?
İlk kimi arardın?
Yine
Kesin sen beni arardın.
ben seni seçtim.
Kesin beni arardın.
Ben net Kemal'i arardım.
Arkadaşların seni eğlenceli bence ya.
Bence de eğlenceli. Ben de eğlenceli seçmiştim.
Muhtaç birini gördün. Sen ne yapardın biliyor musun? Cebinde kalan hepsini verirdin amına koyayım sen.
Evet verdim de çok da veriyorum.
<laughs>
Bak arkadaşım da yanımda. Ben de onu seçtim ya.
Vallahi verirdin harbiden. Erik Dalı'nda kimin yerinde olmak isterdin? Kendinin.
Kendimiz, kendimiz, kendimiz.
Aynen öyle.
Ben o evi gördüm daha töbe.
Ya kendimi sen dedin.
Ha, evet.
Bu süper güçlerden hangisine sahip olmak isterdin?
Ben şey seçtim ya, şekil değiştirmek.
Şekil değiştirme mi?
Senin yerine geçerdim amına.
Ayı olsaydın, pardon hayvan olsaydın at.
At. At dedim ben ona.
<laughs> Evet, gelen sesi duyabiliyoruz. Seninleyken insanlar yerinde duramıyor ve enerjilerini oldukça yüksek tutuyorsun.
Bak.
Seni daha fazla anlatmak isteriz fakat o kadar candan ve sıcak bir insansın ki seni biz değil bu şarkı anlatsın. Bu
Buya bas. Ya baba siz sitesiniz.
Ben de diyorum Ronaldo niye dönmüyor amına?
Ya baba siz sitesiniz. Niye delalıma yönlendiriyorsunuz sürekli insanları? Ya bu resmi bir sitesiniz ya. <laughs> Çok güzel olmuş.
adamlar tanımayacak ha, adamlar yemin ediyorum tanı.
Vallahi ama fanım çıktılar ya.
Dur bakayım bak. Dur random şöyle bir tıklayayım bakayım. Kim çıkıyor şöyle random random tıklayacağım, tamam mı? Emre'ye bakalım mı? 30 ve üstü diyelim, dur bakalım şöyle. Ağız verim. Zeus Sinirli.
Görmezden ya yoluma devam ederim.
<laughs> Evet, Emre.
Yiyip yiyip kilo almamak.
<laughs>
Burada buna oğlum buna şeyi yok.
Hayır, yukarıdaki Zeusilius dediğin şey çıplak ol sandı.
Aa, tuttum oğlum, tuttum işte bak.
Ha, buldun mu?
Uncle hoş geldin. Umarım bize kızmamışsındır. Bizce kızmadın. Çünkü sen iyi ve duygusal bir meleksin. Burcu'nun da getirdiği özelliklere bakılırsa oldukça duygusal bir insansın. Bu nedenle bize kızmaz güler geçersin diye düşünüyoruz. Bunlara ek olarak sen eğlenceli ve bir o kadar da anaç bir yapıya sahipsin. Genellikle bir grupta insanların çözemediği bir şey olduğunda <laughs> aynen öyle. Çözüme ulaştıran ve olaylara duygusal olduğu kadar mantığını da ön planda tutarak bakıyorsun. Aramıza hoş geldin Uncle.
Bir yerde atılmış da kızmayız diye düşünürsün diyorsun ya. Bu erik dalına komik şeyler yapan herkes Emre tarafından engelli.
Kızar, kızar.
Özelden sövüyor onlara.